Bugün sizlerle birlikte roleplay yapıyoruz. Abi roleplay'imizi anlatsana.
Aslında ta aynen roleplay şimdi e, biz bu arabayı aldık gibisinden. Bu arada G G'liyim, isminden bellidir. Arabam eğer Tuna ve benim arabam mesela Tuna bu şeyde yorumları açacaktır kesinlikle. E, o zaman roleplay'e başlayalım. Şimdi biz e, roleplay'i kısaca şöyle ufak bir şey vereyim size. Arkadaşlar ilk önce şey yapacağız. Ee, ne onun ismi? Kasabaya gideceğiz. Kasabadan böyle ne bileyim et, sosis gibisinden alacağız ve orada mangal yapacağız. İlk önce şurada çok info vermiyorum. üç iki bir. <laughs> Evet arkadaşlar, abone olmayı da unutmayın bu arada.
Evet.
<clears throat> Tuna'nın ismini de ben yaptım. Cici vardı hesabına girdim. Gel Tuna'cığım.
Ben
Şimdi biz bir markete gidiyoruz. üç iki bir roleplay başladı. Tuna gel bir mangal için şey marketten bir şeyler alalım ya. Şöyle bir saldırayım mı?
alalım.
<laughs> Ön çeker yani.
Bir et pirzola alalım. En pahalısından.
Buradan dönüyoruz.
Ne de olsa yıllık paramız anca buna yetiyor. Yıllık maaşımız.
Buradan evet, şey yapacağız, sinyal verdim. Evet, dönelim, dur, sağımız solumuz boş. Ee, kes Tuna burayı kes. Dur dur bir videoyu durdur.
Tamam, durduruyorum.
Burada kaydı burada keseceğin yerde de kes, tamam mı?
Evet. Evet arkadaşlar. Bir yayını kestik. Ufak bir baskın oldu. O yüzden yayını kestik.
Evet. Devam. Tuna oraya park edelim yavrum araba, neyse.
Neyse zaten trafikte yoktur bugün. Söylesinler, arasınlar bizi, çek desinler.
Pirzolamızı alalım. Gömelim ya.
Tamam, o zaman bir Coca-Cola, bir tane Sprite alalım. Bir tane de yedi gün.
Sen al, ben de
Antrikot al, antrikot. Antrikot al. Coca-Cola'yı alalım, Fusi'yi alalım, Lipton'u alalım.
antrikot alalım.
Pepsi'yi aldık. Bir de belki uzun yollara gideriz bir gün, bilmiyorum, bazı videolarımıza. Abone ol Abone olursanız uzun yol yapacağız abimle.
Su alalım. Bana biraz uzun yol yapacağız.
Evet.
Şöyle like atın bu arada, like ve yorumlara.
Evet.
Neyse gel e, şuradan ödeyelim. Ben ödüyorum. Sen araba şey yap.
Arkadaşlar artık artık videolar çok şey gösterilmiyor. YouTube öyle bir şey yapmış. Yani daha çok short videoları gösteriliyor. O yüzden yani. Atın neyse, roleplay devam. Abi gel hadi.
E, şöyle şöyle bagaj araba.
Koyalım koyalım. Evet koydum. Tamam. Hadi bindim ben.
Tamam hadi gel şöyle yapıştıralım.
Ani fren. Şöyle sizin yerinizi verelim.
O neydi ya? Roket mi geçti az önce benim yanımdan? Beni bekle.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar gördünüz değil mi abim? Az önce roket gibi geçti. Frenlerim tutmadı arkadaşlar. Uçtum az önce, gördünüz mü arkadaşlar? Neredesin sen ya? Ya beni bekle. Ben uçtum, beni bekle. Zaten video kayıt şeyinden de göremiyorum ki haritayı. Dur şuraya şu chat'i alalım o zaman. Ya, ya da tam ortada da olmadı ki ya. Dur beni bekle iki dakika.
Hadi e, bekliyorum. Şöyle size kasabanın yolunda sağ sinyalini verdim, bekliyorum. Abim orada değilim ben.
Ha tamam, diğer taraftasın. Ya sen ne ara gittin ya?
İstiyorsanız video çünkü biraz uzun sürecek galiba.
Yok hiç durdurmayayım. Zaten ben ha, anladım şu anda yolu. Hmm, bence de durduralım. Arkadaşlar videoyu iki dakikalığına durdurmam gerekiyor. Da bekleyin. Ama durduruyorum ve ve abimi bulup geliyorum.
Gel geldi.
Arkadaşlar videoyu yeniden başlattım. Abimi bulmam bir beş saniye falan sürdü.
Evet şöyle
Neyse, roleplay devam.
mangal yerine doğru gidelim.
Arkadaşlar biz Mel abimle bir ara öyle bir video çekmiştik ki. Biz yine roleplay yapacaktık. Fail olan bir roleplay yaptık. Mel abi hatırlıyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs> Her hatırladıkça gülüyoruz, onu da YouTube'a yayınlamadık. Ama keşke yayınlasaymışım ya.
Buradan sağa doğru kanka, sağa doğru.
Ve İnşallah benim sağımla senin sağın aynıdır.
Aynen ya. Niye mi?
Hadi geç.
Kardeş, ya orası lan oğlum.
Sağ. Ha, sağa döndüm, tamam tamam. Tamam. Yok, sağa döndüm. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Şuraya bak, mavi eve çekeceğiz.
Tamam çekelim.
Kanka gel artık yanıma, nereye?
Ha geldim geldim geldim. Tamam.
Ya nereye geldin? Ben orada yokum.
E, geldim. Dur. Ha geldim. Bastım gaza şu an. Ay, geldim.
Ana. Bak buldum, bak bak.
Şuradan.
Oley oley oley.
Fark etmem.
<laughs> Az önce gördün değil mi? Uçtum senin arabadan. Gördün mü az önce senin arabandan uçtum.
Hadi hadi mangalı kuruyor. Ne? Ya ne yapıyorsun Tuna?
Ya neyse. Hadi.
Ya Tuna bak bu nasıl gerçek hayat lan izle.
Olmadı değil mi? Ben de fark ettim. Olmadı.
Sıkı. Yok yok bir şey olmaz, yayınlarız bir şey olur. Komik olur. Doğal.
İnşallah çok doğaldır ya. Bence bizim e, yayınlamadığımız videodan bu hiç kalıyor yani. Bizim o yayınlamadığımız video
İn aşağı. Hadi in aşağı, mangalı çıkar mangal. Mangal.
<laughs> çıkarttım mangalı kaputta. Yanlışlıkla kaputa koymuşum. Çıkarttım.
Ha, şöyle çıkar.
Ha, çıkarttım.
Kömürleri at kanka şöyle. Uf.
Ya biz doğa böyle sahilde falan mı yapsak mangal acaba? Bir değişiklik olsun diye.
Aşağı insene yavrum, arabanın içinde mi köfte yapacağız?
<laughs>
<laughs> Çok saçma bir video.
Arabanın içinde köfte yapsam zaten seni de çağırırdım arabanın içine.
Şöyle
Olmayan bir yemeği yiyoruz ya. Ne güzel.
Aa, hadi. Oh yedik. Şimdi
A, dur o zaman yediğimize göre yedi, o zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biliyor musun yediysek? Ben bana hayır hayır na
ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Roleplay, roleplay bitti. Ne yapıyorsunuz? Oh. Oh.
İşte bu dansı yapıyoruz.
Oh, hadi araba, araba dövüşüyor. Oh.
Bak bu dansı yapıyoruz. Bak bak.
Oh. Oo, kopuyor muyuz? Dı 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 dı. Bekle dur.
Benim karakter delirdi bence. <laughs> Yerlerde sürünüyor benim karakter.
Oo, kopuyor.
Hadi arabalarımıza binelim.
Evet, kop kop kop.
Hadi arabamızı.
Neyse bitti. Hadi Allah'a emanet. Bu arada arkadaşlar abone ve
Arkadaşlar çaktırtmayın, onun arabasının şeyini bozdum.
like atmayı unutmayın.
Kapattım arabası. Ya, ya of ya. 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 Boş ver, sen bilmezsin ya.
Yani o
Ya. Niye olmadı ya?
Hadi kanka YouTube'a koy videoyu, hadi hadi.
Bitti mi? O zaman arkadaşlar görüşürüz, bay bay.